Yuh be, bu bizim enayilerin kokladığı toz.
İnsan tozu mu gene?
Var mısın?
Tövbe estağfurullah.
Anlaşıldı Vehbi'nin kerrakisi. Vay canına, bunlar Kemal'in gemileriyle pasa bundan kaçırıyorlar.
Kemal'in haberi var mı?
Olsa Zuhal'le evlenmem diye tutturur mu?
Demek biz bu meret tozun yüzünden... Bu meret toz... Ben gene fena oluyorum galiba. Köpekler filan görmeye başladım.
Ben de görüyorum yahu. Eyvah, gene göbek atacak mıyız? Yumurcak, yumurcak.
Ne var gene?
Biz hayal görmeye başladık gene.
Lan gene mi çektiniz? <gasps> Bu da nereden çıktı?
Allah Allah, bu kadar zamandır buradaymış da görmemişiz demek.
Kurtulduk, kurtulduk! Köpek ıslak, vallahi ıslak!
<laughs> Hayda! Bu da çekti galiba. <laughs>
Tuzlu, namussuzum tuzlu bu.
Tuzlu köpek. Bu da iyi.
Bak tuzlu, vallahi tuzlu.
Bağlayalım mı?
Siz babanızın ölmüş eşeğini bağlayın. Tepkili geldi. Kokunuzdan buldu vallahi. Ne kokuymuş bu. Denizde bile iz bırakmış.
Ne diyor bu?
<laughs> Kaçırdı, ne diyecek?
Yumurcak, kardeşim.
Hadi yavrum, götür bakayım bizi. Götür tepkiliye. Hadi canım. Kalkın çabuk.
Ne oluyorsun, kendine gel.
Bana bakın, yürüyün dedim, başlarım bu sefer.
Kalkın hadi.
Ah, kurtulduk. Yaşa be! Ay. Ah, en sonunda dışarı çıkarttı bizi. Canım köpeğim benim.
Aman Allah'ım.
Ah.
Ne borulara girmedik, ne kovuklardan geçmedik, öldük.
Oh. Of.
Evladım, artık beni doğrudan doğruya ilk yardıma kaldırıverin. Oh.
Oh, amma seyyahata.
Yayılmayın daha. Tepkili de burada bir yerdedir. Hem yakalanırsak bir daha zor kurtuluruz. Hadi benim yavrum. Yürüyün, ses çıkarmayın sakın. Aman be!
Kaç Kemal!
Ah! Tepkili!
Yumurcak!
Sevinç!
Kemal!
Hayatım!
Haşim!
Ruhum!
Senin perdeci gibi Allah cezanı versin.
Senin tepkili gibi boynun altında kalsın.
Kalsın, kalsın.
Aptal gibi yakalanırsın ha. Hele kurtulalım soracağım sana. Çabuk olun, alın şunlara bakayım. Al.
O ne o?
Takın şunları. Yüzerek kaçacağız. Ses çıkarmayın, baş tarafta bekliyorlar.
Hasan mı?
Hayır, adamları. Hadi. Al.
Bunları takınca yüzer miymiş insan?
Hayır yüzemez ama rahat boğulur.
Ha. Yüzerken güneş çarpmasın diye zahir.
Saçmalama be. Taksana omuzuna. Hiç balık görmedin mi? Böyle salladıkça yüzeceksin işte.
Yok yok yok.
Ne diyorsun?
Of! Of be! Allah'ın akılsız kulu. Ağzım tıkalı, burnum tıkalı. Nasıl nefes alacağım? Sen hakikaten uskumru mu zannettin yumurcağı?
Bu ölüyor galiba. Hey perdeci evladım.
Telaşlanmayın be yahu, talim yapıyoruz.
Hadi gevezeliği bırakın artık.
Öğrenmeden nasıl yüzeceğiz?
Ha bunlar öldürmüş, ha biz boğulmuşuz. Ben kalıyorum.
Biz yardım ederiz.
Köpekçik gel.
Gelin yavaş yavaş hadi. Hadi yürüyün. Haydi Allah'ın dertleri, hadi korkak herifler.
Korkak ha?
Bu yaştan sonra çoluk çocuğa maskara mı olacağım yani?
Bana korkak desinler. Ha? Ne var yani? İş bu buradan sahile kadar yüzmek. 5 yaşında çocuk bile yapar ya.
Bir de su yüzünde duruyorlar diye kendilerini bir şey sanıyorlar.
Yüzücü görmemişler. Yüzmek nasıl olurmuş gösteririm onlara.
Benim gençliğimde bir Bahrullah Efendi vardı.
Gel yolda anlatırsın. Hem konuşur hem yüzeriz he? Görüşemezsek mektup yaz.
Efetuha, Efetuha, perdeciyle mütekayit Haşim Efendi.
Hakkını helal et. Tuzluymuş be.
Delirdi mi bunlar?
Ben yetiştim bir ara ona. İşimiz var, siz bizimle meşgul olmayın dedi, sonra toz oldular.
Gene bir dert açmasınlar başımıza.
Yumurcakla tepkili mi? Onlar kolay kolay faka basmaz. Allah bilir bir düşünceleri vardır.
Köpek balıkları, balinalar, filler, kaplanlar, deniz devleri, haydutlar, haydutlar.
Ben oğlunuzu kandırmadım. Paranızda da gözüm yok. Sevdim ve sevdiğimi açıkça da söyledim. Bütün kabahatim bu. Evet dansözüm. Dansla hayatımı kazanıyorum. Ama namusum da, servetiniz, gemileriniz hepsi bana vız gelir. İşte size tekrar ediyorum.
Bir anne babayla oğlun arasını açmaktansa sevgimi kalbime gömerim daha iyi. Dürüstlük parayla olacak bir şey değil.
Aferin. Dansöz haklı.
Bunlar sizin sözünüz. Zengin ve asil ailelerin servetinde gözü olan niceleri var. Hem Zuhal Hanım'ın yerine geçmekle yaptığınız yalancılıktan sonra sizi de onlardan sayarsam pek büyük bir hataya düşmem sanırım.
Bu da haklı.
Zuhal Hanım'ın yerine ben mi geçmek istedim? Doğru değil diye söylemedim mi Kemal'e?
Biz kandırdık anne.
Kız haklı.
Olmuş bitmiş bir şey. Yapılanlar yersiz ve hatta terbiyesizceydi. Artık herkes mevkiini ve yerini bilse fena olmaz.
Fena olmaz. Kadın haklı.
Siz bunların ne asil olduğunu sonra anlarsınız. Bana gelince çekiliyorum. Sizin ve oğlunuzun hayatından.
Sevinç!
Hayır Kemal. Bu kadar ayrı düşünceler üzerine saadet kurulamaz.
Haklı.
Ben de aynı fikirdeyim. Davul bile dengi denginedir.
Haklı.
Sizi denginiz zannettiğiniz insanlarla bırakıyorum. Bir daha yolunuza çıkmam. Elveda Kemal, elveda!
Sevinç! Sevinç!
Peki hepsi haklıysa biz ne olacağız?
Babamızın evi değil oturuyoruz işte.
Sevinç!
Sevinç!
Ağlıyor bu.
Ha?
Sevinç! Sevinç!
Ne oluyor ya?
Kemal ne oluyor?
Ne olacak marifetiniz?
Yürü!
Sana ne yahu?
Zaten gidiyordum.
Bizimkiler hey!
Hey perdeci bu ne hal?
Yürü gidelim, Çapanoğlu çıktı galiba.
Görürler Çapanoğlu'nu şimdi.
Azizim Cemal Bey, size şu gemilerin işletmesi hakkında...
Amma cesaret ha! <laughs> Oo, bu asiller de buradaymış.
Merhaba Ali Kıran Başkesen, merhaba Yılanlar Kraliçesi, merhaba herkese merhaba.
Merhabasız mı kaldık lan?
Bundan pek hoşlanmamıştım doğrusu. Merhaba tatlı su frengi.
Cemal! Görüyorsunuz burada merhabalık hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlarınız gibi akıllılık edip siz de bizi rahat bırakın.
Aman hanımcığım, nerede bizde o akıl? Ama aptalca da olsa ister istemez bir iki laf dinleyeceksiniz korkarım. Aldı tepkili.
Bir, insanlar doğuşlarıyla asil değildir.
Ya.
İki, ruh asaleti insanları sevmekle başlar, böyle değil miydi? Efendim?
Tamam. Ve nihayet üç, sevgi menfaatle haşır neşir oldu mu çıvıtır. Anlaştık mı?
Buraya kadar ahlak dersi vermeye mi geldiniz?
Yok hanım yok, vakit kazanmaya çalışıyoruz sadece. Hem kazandık da galiba.
Bir dakika. Müsaadenizle.
<laughs>
Sen lafı dolaştır biraz daha.
Fazla can sıktınız. Defolup gidiyor musunuz buradan?
Ay, sen kalacağımızı mı zannettin? Ha sahi! Senin adamların vardı ya, onlar şimdi yok.
Birazdan siz ikiniz de yok olacaksınız ya, neyse biz gidelim.
Bana bak. Ne demek istiyorsun sen?
Hiç. Gevezelik ediyor işte. Esrar kaçakçısı olduğunuzu ihbar etti ondan.
Ne? Ne dedin?
Yalan!
Hoş, biz boşuna uğraşmışız ya, polis zaten peşinizdeymiş.
Ne demek bu? İzahat isterim.
Kuak kuak!
Ben de izahat isterim.
Yumurcak, şuna da bak.
Zuhal ne oluyor? Polisler Hasan Bey.
Demek böyle ha? Siz kurtulacak mısınız?
Ah!
Kıran da olsa kırıl öl. Fakat...
Eğilme sakın.
Aa, yattı bu.
Kaçabilir mi dersin?
Hı? Tabii, tabii. Ama şöyle bir yarım saat kadar geç.
Hı hı.
El frenine dikkat. Hafif debriyaj, iki pompa ayak frenine.
Aman yanlış bir iş yapıp yerini kırmasın sakın.
Aptal mı hesaplı atlar.
Yoksa ilk intiharı da hesaplı mıydı?
Karıştırma. Evet, iniyoruz. İşte şehirler, insanların kurduğu, insanların yaşadığı, insanların şehirleri.
Yahu emin misiniz buraya düşeceğine?
Biz biliriz işimizi babalık. Babil Kulesi, Yangın Kulesi, Galata Kulesi, Kız Kulesi geliyor! İşte o kapan, işte köprü, işte sandal! İşte!
Öldüm mü? Öldüm mü ben?
Yumurcak, öldü mü dersin?
Evleniyor, aynı hesap. Kuak kuak! Açılın! Daha dün annemizin kollarında yaşarken,
çiçekli bahçemizin yollarında koşarken.